Fatih, gerçekten inanamıyorum. Yani yıllardır bu adamı baba diye savundun, her şeyin en doğrusunu bildiğini söyledi. O çok güvendiğim baban resmen ailenizi yıkıma sürüklüyor.
Apo pembeye yakalanıyor mu? Nursema ve Işıl Apo'yu şok edecek neler yapacak? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Apo'nun ihaneti patlasın da beter olsun diyenler videoyu beğensin. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Kızılcık Şerbeti yeni bölümde fırtınalar kopuyor. Dizide sular durulmak bilmiyor. Nursema cephesinde kazan fokur fokur kaynarken Apo'nun skandalı ortalığı daha da karıştıracak. Firaz ve Nursema aşklarına sahip çıkarken Apo'nun bu ihaneti artık saklanamaz hale gelecek. Pembe, yıllardır sessizliğini korusa da bu kez intikamını sert alacak. Ve işte Işıl, o melek yüzlü şeytanın maskesi düşmeye başladı bile. Ama daha ne skandallar geliyor. Işıl'ın büyük hamlesi, kısa süre içinde hamile olduğunu açıklıyor. Yetmezmiş gibi ilerleyen bölümlerde Nursema da anne olmaya hazırlanıyor. Bu bebek mevzuları dizide yeni krizlerin kapısını aralayacak. Şimdiden söyleyeyim. Sizce Nursema ve Firaz birbirine yakışıyor mu? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.